Benim prensesim benim.
Allah Allah, şuraya bak ya. İnşallah ya. Tamam. Yani İzmir depremi ülkemizi, İzmir'i sarstı.
Hiç sorun yok.
Ama İzmir depremi olur olmaz devlet erkanının desteğini hep yanı başımızda hissettik. Cumhurbaşkanımızdan bakanlarımıza kadar, valimize kadar herkesin desteğini gerçekten yürekten hissettik. Ege Üniversitesi olarak da depremin olduğu ilk saatten itibaren tüm ekiplerimiz, hekimlerimiz, sağlık çalışanlarımız acil servisin önünde kurtarma çalışmalarından gelen yaralıları ağırladılar. Bugüne çok şükür, tabii çok büyük bir felaket atlattık. Ama gerçekten Ege Üniversitesi'nin tüm sağlık çalışanlarına çok çok buradan teşekkür ediyorum. Şu anda da Elzem'le, Elif'le, Ezel'le, annesiyle, babasıyla yine Ege Üniversitesi'ndeyiz.
Şükürler olsun çocuklarım.
Memleket neresi senin?
İçeriği nasıl yapsak?
Evet.
Seviyeyle geldim. Hoş.
Evet.
Merhaba, hoş geldin.
Merhaba canım.
Hoş geldin.
Merhaba canım.
Bak ne güzel bir
Çocukların yanına getiriyorsun. Allah'a şükür. Hadi bakalım.
Kesinlikle mucize.
Hadi bakalım.
Haydi bakalım.
Dur bakalım. Anne geldi.
Haydi bakalım, gelin bakalım anne.
Anneniz geldi bakın.
Gelin bakalım annenin başına.
Annem, aşkım.
Annemiz de çok iyi, annemiz de çok iyi.
Aa, bak bak Elif de
Bak bak Elif orada, bak Elif orada.
Elif.
burada. Elif de burada.
Dur ben Elif'i alayım mı?
Evet, Elif.
Elif.
Elif annenin orada.
Ben bir Elif.
Hocam ben geleyim olmadı, ben geleyim.
Ha, sen ona şey yap da
Elif bak.
Ben geleyim olmadı.
anneyle bir buluşturalım. Gel canım, gel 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 annenin yanına gel.
Ha.
Gel anneye.
Ha.
Prensesim.
Gidebilirsin.
Anne burada senin yanında bir tane.
Bak.
Anne senin yanında bebeğim. Ben seni çok seviyorum bebeğim. Ben seni çok seviyorum anneciğim. Sen bir meleksin benim bebeğim. Benim meleğimsin sen. Sen benim bir tanemsin. Annem benim. Benim annem. Benim annem. Benim bebeğim. Benim bebeğim. Benim bebeğim. Benim bebeğim. Anne bir tane.
Korkmayın korkmayın, anne
Geçti.
Gayet geçti, gayet iyi.
gayet iyi. Anne şey yapabilir.
İyiyim ben, çok iyiyim bir tane.
Anneniz gayet iyi.
Ben çok iyiyim bir tane.
Hiçbir problem yok.
Aşkım benim, benim aslan kızlarım, benim aslan kızlarım. Benim aslan kızlarım.
Seher Hanım bizim öğretim üyemiz.
Evet.
Elzem, Ezel, Elif.
Elif'imizi bir görelim.
O eşi de bizim çalışanımız.
Maşallah.
Herkese, güzel kızlar, herkese ümit oldu, umut oldu.
Önce Allah'ın izniyle, sonra dualarla, sonra tüm çalışanlarla, herkese, herkese binlerce teşekkür. Allah razı olsun herkesten.
Size teşekkür ederiz. Allah sizden razı olsun.
Onu yarına planlıyoruz.
İletişim halindeyiz. Bir isteğiniz, bir arzunuz olursa her zaman emrinizdeyiz.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Her şey için çok teşekkürler.
Onu yarına planlıyoruz.
İletişim halindeyiz. Bir isteğiniz, bir arzunuz olursa her zaman emrinizdeyiz.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Her şey için çok teşekkürler.
Tekrar ziyaret ederim ben inşallah. Biraz daha sakin.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Kanalımıza abone olup paylaşımlarımızı beğenerek son dakika haberlerinden siz de haberdar olabilirsiniz. Habersizce, peki bizce?